Merhaba Fenerbahçeliler. Fenerbahçe Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere Sarı Lacivert ekibimizdeki son dakika haberlerini aktarmaya devam ediyoruz. İşte detaylar. Enner Valencia'ya iki talip. İşte sözleşme detayları. Bu sezon attığı gollerle Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışı içinde tutan Enner Valencia'nın geleceği belirsizliğini koruyor. Sarı lacivertli yönetimin yeni sözleşme konusunda anlaşmaya yaklaştığı Ekvatorlu forvet konusunda flash gelişmeler yaşanıyor. Alınan bilgilere göre Brezilya'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden de Valencia'ya talip geldi. A B D Futbol Ligi M L S takımlarından Atlanta United ve Los Angeles'ın otuz üç yaşındaki forvetin menajeriyle temasa geçip resmi teklif yaptığı belirtiliyor. Daha önce de Brezilya ekibi International yıllık iki buçuk milyon dolardan üç yıllık sözleşme teklifinde bulunmuştu. Fenerbahçe'nin Enner Valencia'ya teklifinin ise yıllık bir nokta sekiz milyon euro maaş ve iki yıllık sözleşme olduğu öğrenildi. Bu gelişmelerin ardından gözler artık yıldız futbolcunun vereceği karara çevrildi. Valencia'nın sarı lacivert takımda çok mutlu olduğu ancak yeni sözleşme süresinin üç yıla çekilmesi konusunda ısrar ettiği öğrenildi. Son bir görüşme daha olacak. Önümüzdeki günlerde Fenerbahçe yönetimi ve Ekvatorlu forvet arasında son bir görüşme daha olması bekleniyor. Bu kritik zirve ya yeni sözleşme konusunda el sıkışılacak ya da Valencia kendisine gelen diğer teklifleri değerlendirmeye alacak. Bu sezon Süper Lig'de yirmi dört maça çıkan tecrübeli futbolcu yirmi yedi gol ve dört asistlik harika bir performans sergiledi. Fenerbahçe'mizle ilgili son dakika haberlerini öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.